Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Umarım keyfiniz ve neşeniz yerindedir. Geçtiğimiz günlerde oyunların duyurulduğu bir oyun festivali olmuştu. Bunlardan en çok göze çarpanlar Summer Game Fest, Xbox Showcase ve Ubisoft Forward'tı arkadaşlar. Bu videoda da bu etkinlikte duyurulan oyunlardan benim gözüme çarpan ve oynama listeme aldığım oyunlara hep beraber bakacağız arkadaşlar. Videoya geçmeden önce videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone değilseniz abone olmayı ve açıklamalar kısmından beni Twitch TV Siridium ve YouTube Siridium'dan takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Hızlıca videomuza geçelim. İlk yapılan etkinlik Summer Game Fest'ti. Biz de o yüzden Summer Game Fest'le başlayalım. Ama bu etkinlikte en vasat diyebileceğimiz etkinlikti. Genel olaraktan %80'i indie yapımcıların oyunlarını gösterdiler. Bir kısmı çok güzeldi, bir kısmı hani kötü gözüküyordu oynanış mekaniği açısından ama yine de göze çarpan oyunlar vardı. İlk oyunumuz LEGO Horizon. LEGO Horizon Sony tarafından geliştirilen bir Lego oyunu. Zaten Horizon serisini, Horizon oyununu biliyorsunuzdur. Onun Lego dünyasında, Lego evreninde geçen bir oyun. Ama ilginç olan tarafı şu, bunu geliştiren Sony. Sony genelde oyunlarını, daha doğrusu hikaye tabanlı oyunlarını ilk başta konsola, daha sonrasından PC'ye çıkartıyor. Online oyunlarını, online yapısı olan oyunlarını, misal Helldrive'daki gibi oyunlarını ilk günden PC'ye çıkartıyor. Lego oyunu da bu LEGO Horizon da ilk günden PC'ye gelecek. Büyük ihtimalle co-op sisteminden kaynaklı olduğu için bu kategoriye alınmıştır. Yani Lego oyunlarını şöyle söyleyebilirim. Oyun Lego evreninden geçtiği için çok tatlı gözüküyor ama Horizon'daki grafikleri biraz korumuşlar. Yani korumuşlar derken etraftaki o yeşillikleri falan görebiliyorsunuz. Tabi Lego parçaları halinde görüyoruz ama yine de güzel gösteriyor. Güzel bir görüntü, atmosfer sağlıyor. Yani Lego oyunlarını seviyor olabilirsiniz. Genelde Lego oyunları ya çok üst düzeyde bir oyun değil. Çok alt düzeyde de bir oyun değil. Hep bir ortalama, ortalamanın bir tık üstünde falan oyunlar oluyor. Bazı oyunlar ortalamanın bir tık altında. Ya bu da ortalamanın bir tık üstünde olacak bir oyundur. Ya Lego oyunlarını seviyorum lakin o kadar da hayranı değilim ben. Ya ilk böyle birkaç saat oynadıktan sonra sıkıyor çünkü bir müddet sonra. Bu oyuna da ilk çıktığında büyük ihtimalle bakarım ama dediğim gibi yani birkaç saatten sonra büyük ihtimalle sıkılırım. Ama siz Lego oyunlarını seviyorsanız veya Horizon evrenini seviyorsanız bu oyuna kesinlikle bakın. Bir diğer oyunumuz da strateji türünün böyle sevenleri, duayenlerinin sevdiği bir oyun. Civilization 7 duyuruldu. Civilization serisi zaten strateji dünyasında bir artık klasikleşmiş, bir kültleşmiş bir seri. Stratejiyi zaten seviyorsanız bu Civilization'ı bilmemeniz imkansız. Anlatacak pek bir şey de yok aslında. O yüzden hemen diğer oyunumuza geçiyoruz. Black Myth: Wukong. Ya bu oyunda aslında uzun yıllar önce bir duyurulmuştu. O zamandan beridir bekleyeni çok fazlaydı. Çin pazarından gelen bir oyun. Grafikleri çok güzel gözüküyor. Dövüşteki o estetik hareketler, estetik dövüşler, animasyonlar, düşman çeşitliliği, işte düşmanların savaş esnasında işte yaptığı hareketler, kombinasyonlar, bizim karakterin farklı farklı dövüş teknikleri, dövüş hareketleri olsun çok güzel gözüküyordu. Hani yalan mı, dolandırıcı mı bunlar gibisinden çok fazla bir tartışma konusu olmuştu. Bir de Çin tarafından hani bu kadar büyük çapta oyun duyurulmadığı için millet bir tedirgindi. Bu yıl içerisinde 20 Ağustos'ta da çıkacağını duyurdular oyunun. Ya büyük bir merakla bekliyorum aslında. Çin bu sene, hatta birkaç senedir çok fazla oyun duyurdu. Çoğunu bu sene çıkartıyor. Bir de hepsinin Grafikleri çok güzel gözüküyor. Dövüş oyunu olanların, aksiyon oyunu olanların da dövüşleri çok estetik. Yani o yüzden bu Çin pazarı ya çok güzel bir devleşecek oyun pazarında ya da çok kötü bir şekilde <laughs> dolandırıcı oldukları falan ortaya çıkacak. Tabii bunu önümüzdeki günlerde, önümüzdeki aylarda göreceğiz. Delta Force Hawk Ops. Yani bu oyun Delta Force aslında bilmeyen yoktur. Benim çocukluğumun, daha doğrusu hatta benden de büyüklerin çocukluğunun bir askeri aksiyon oyunudur. Çok mükemmel bir oyundu. Ben çocukluğumda Delta Force oyunlarını çok severdim. Hani en sevdiğim aslında Call of Duty'ydi ki genel olaraktan o dönemdeki benim çocukluğumdaki Call of Duty oyunları çok güzeldi. Hep hikayesi böyle 6-7 saat, 8 saat, 10 saat arasında sürüyordu ve çok güzel bir aksiyonu ve hikayesi vardı hani Call of Duty oyunlarının. Şimdi son birkaç senedir çıkan oyunları çok da güzel değil. O dönemde bir de Delta Force vardı buna rakip olabilecek. Onlar da çok güzel böyle askeri tarzda, o biraz daha çok askeri operasyon, sinematikten ziyade böyle askeri bir hava katıyordu oynanışa. Ya bunu da duyurdular. Çocukluğumdan dolayı, çocukluğumun bana zamanında yaşattığı güzel anılardan dolayı bu oyunu da çok güzel bekliyorum. Kingdom Come Deliverance 2. Ya bu oyunu zaten anlatmaya gerek yok. Orta çağda geçen, hatta ilk oyunu çok fazla büyük bir bütçeyle geliştirilmemişti ama çok fazla satmıştı. Çünkü orta çağda geçiyor, hani fantastik bir şey var. Karakterimizi çocukluktan gençlik dönemine kadar, işte ne bileyim orta yaş dönemine kadar yönetiyorduk ve savaşlara katılıyorduk. Bu da ilk oyundaki kazandıkları bütçeyi üstüne kataraktan çok güzel geliştirmişler. Daha güzel duruyor ilk oyuna nazaran, grafikler olsun, oyundaki mekanikler olsun. Yine ana karakterimiz aynı. Bu sefer de hani yine o en son bıraktığımız yerden devam ederekten belki de yaşlılığına kadar, işte bir şövalye, bir komutan olana kadar oynayacağız hikayesini. Yani bu oyun ne bileyim yani hikayesi çok güzeldi, oynanış tarzı çok güzeldi. Bu tarz oyunları seviyorsanız zaten kaçırmayacağınıza eminim. Yani oyunun fragmanında çok kısa bir oynanış gösterdiler. Fakat güzeldi, hani çok güzel duruyordu oynanışı. Radarıma giren oyunlardan bir tanesi. Phantom Blade. Ya bu oyunun aslında direkt listeme girmesinin sebebi şu oldu. Ben biraz daha böyle kılıçlı yakın dövüşlü oyunları çok seviyorum. Bu oyun da o yüzden radarıma girdi. Güzel estetik bir dövüş var. Bu da Çin pazarından gelen bir oyun. Hem grafik açısından çok güzel duruyor. Dövüş esnasındaki, savaş esnasındaki o estetik hareketler, animasyonlar, hem düşmanın bize yaptığı işte ataklar, bizim ona yaptığımız kılıçla yaptığımız hareketler, perlememiz, bir yandan platform ögeleri yapmamız, tamamlamamız. Ya bu oyuna biraz böyle bir yükseltti. Aslında daha doğrusu o kılıçlı hareketlerdeki, kılıçlı dövüşteki o estetik hareketler beni bu oyuna karşı yükseltti. Gerçekten de hani güzel de duruyor. Buna da kesinlikle çıktığı zaman bakacağım oyunlardan bir tanesi ve bu oyunla beraber Summer Game Fest'i de bitiriyoruz ve Xbox Showcase'e geçiyoruz. Bu duyurulan etkinlikler arasında en iyi oyunları Xbox Showcase'te gördük. Xbox sonunda satın aldığı stüdyolardan çok güzel oyunlar geliştirmeyi başarmış gibi duruyor. Duyurduğu oyunların hepsi birbirinden çok güzeldi. İlk duyuracağımız oyun Call of Duty Black Ops 6. Ya Call of Duty serisinin burada aslında çok öne göze çarpan şey şu oldu. İlk günden Game Pass'e gelecek olması. Zaten daha öncesinde bunun küçük bir fragmanını, sinematik trailerını yayınlamışlardı. Ya burada biraz daha bir oynanış gösterdiler. Oynanışı ilk oyun, en son çıkan 2023'teki çıkan Modern Warfare 3'ten biraz daha fazla olacağını, yaklaşık 6-7 saat 8 saat gibi bir süreceğini söylemişlerdi ki geçen seneki oyun çok vasat bir oyundu.
3-4 saatlik bir oyun süresi vardı. Hem çok kısaydı hem de oynanışı çok kötüydü. Hani Makarov gibi bir kötü var ortada ve bu kötüyü kullanamadılar. Çok berbattı. Oynanışında hani online oynuyormuş gibi hissettiriyordu. Ya bunda da o hissiyat var mı olacak mı bilmiyorum ama biraz daha oyun bölümleri geçen seneki o çıkan Modern Warfare 3'ten bölümleri birbirine benzemiyordu. Hani Modern Warfare 3'te bütün bölümler neredeyse birbirinin aynısıydı. Sadece bir iki tane eğlenceli bölüm vardı. Onlar da toplasam 1 saat, 1,5 saat bile sürmez. Bunu da gösterdikleri hani birbirinden farklıydı. Tabi oyun esnasında o 7 saatteki bölümde bunlar 1-2 saatteki bölüm, geri kalanların hepsi yine birbirinin aynısı mı bilmiyoruz tabi ama hani Call of Duty artık klasikleşmiş bir oyun. Sinematik aksiyonunuzu, bu adrenalin coşkunuzu, film izleyerekten oyun oynarmış gibi hissiyatınızı gideren bir oyunlardan. İyi yanı da ilk günden Game Pass'e gelmiş olması. Hani 2000 liralar, 3000 liralar verip de satın almak yerine 160 lira, 200 lira gibi bir ücret ödeyerekten birkaç gün içerisinde Game Pass üzerinden oyunu oynayabileceksiniz. O çok güzel bir şey. Bir diğer oyunumuz da Doom The Dark Ages. Ya Doom serisini zaten biliyorsunuzdur. Artık kültleşmiş bir seri Bethesda tarafından çıkan ve bu oyunda beraber orta çağlara dönüyor Doom. Orta çağlarda elimizde bir kalkanımız var. Kıyafetimiz orta çağa uygun ve orta çağda şeytanları avlamaya başlıyoruz. Ya Doom artık bildiğimiz üstümüze kalabalık bir düşmanın gelip de biz onlara ateş ettiğimiz bir şey ama burada farklılık olaraktan orta çağda olduğundan dolayı elimizde bir kalkan var ve kalkanın etrafında tırtıklar var, yani bıçaklar var. Kalkanı şarj ederekten o bıçaklar dönüyor. Kalkanı böyle bildiğimiz Thor'un Mjolnir'i gibi fırlatıp tekrar kendimize getirebiliyoruz. Aslında Thor'un Mjolnir'i gibi değil de biraz daha bumerang gibi. Çünkü hani dönerek gidiyor, ondan sonra tekrardan sana geliyor. Bunu çok güzel aslında orta çağda yedirmişler. Yani artık klasikleşmiş Doom serisi. Yani girip kafa dağıtıp milleti patır kütür yaratıkları öldürdünüz, ateş ettiniz, oradan ona vurdunuz. Bu açlığınızı giderecek bir oyun. Buna da kesinlikle bakacağım. Yeni Dragon Age oyunu duyurdular ama fragman o kadar berbattı ki yani. Fragmanın berbatlığı şu aslında. Dragon Age serisini biliyorsanız Dragon Age tamamen karanlık, hani tamamen değil mi de doğrusu hani karanlık ve ciddi bir evreni olan, ciddi bir hikayesi olan bir oyun. Ama duyurulan fragman sanki böyle bir arcade oyunu duyurmuşlar gibi bir fragman yayınladıkları için çok fazla tepki aldılar. Bundan dolayı da bu tepkilerin şeyinde de 20 dakikalık bir oynanış videosu yayınlamak zorunda kaldılar. Oyunun içeriğini göstermek için. Çünkü fragmanda öyle bir arcade havasında sunum yapılınca millet tamamen kötü yoruma biraz boğdu. İşte bu ne, Fortnite mı duyuruyorsunuz? Bu nasıl oyun? Ondan sonra oyunun içeriği de mi böyle olacak? Dragon Age'i mahvetmişsiniz falan gibi yorumlarından sonra yapımcı ekip Dragon Age'in 20 dakikalık bir oynanış videosu yayınlamak zorunda kaldı. Yani oynanış videosunu izledim ve oyun içerisinde aslında fragmandaki o arcade havası yok. Yine Dragon Age'in o karanlık ciddi yapısını korumuşlar. Güzel bir atmosfer, güzel bir oynanış vardı. Bildiğimiz Dragon Age havasındaydı ama niye böyle bir fragman hazırladılar? Bu fragman önerisini kim sundu, kim kabul etti böyle bir fragman yayınlamayı bilmiyorum ama gerçekten fragman çok berbat yani. Hiç Dragon Age evrenine yakışmayan bir fragman. Clair Obscur Expedition 33. Bu oyunda sıra tabanlı bir Aksiyon oyunu. Daha doğrusu sıra tabanlı derken biraz daha JRPG kafasında bir aksiyon oyunu. Sıra tabanlı oyunları çok seven biri değilim. JRPG türünü biliyorsanız bilirsiniz. Karşımızda bir düşman var ve bir anda bize seçenekler çıkıyor. Bunu oyun içine nasıl yedirirler tam olarak bilemiyorum. Hani hem sıra tabanlı bir şekilde karşımızda düşman varken karşımıza seçenekler çıkacak. İşte blok yapmak, kaçmak, ne bileyim atak atmak gibi. Bir yandan da atak atarken de karşımıza sürekli bir tuşlar çıkacak. O tuşlara hızlı hızlı basaraktan kendimiz sanki gerçek zamanlı atak yapıyormuşuz gibi aksiyona gireceğiz. Ve bir yandan işte ne bileyim kendimizi bloklamaya çalışacağız. Bu tarz bir fragman gördük. Ya bu tarz oyunlar aslında çok sevdiğim oyunlar değil ama grafik açısından, mekanlar açısından çok güzel gözüküyor. Tamamen oyunu belki çıktığı zaman oynayıp bitirmem. Fakat birkaç saat belki böyle bir bakarım nasılmış işte mekanlarına falan bakmak için bakabileceğim oyunlardan bir tanesi. South of Midnight. Bu oyunda stop motion tekniğiyle yapılan bir oyun. Son zamanlarda hani bu teknik hem film evreninde, çizgi film animasyon evreninde hem de oyunlar tarafında çok fazla hani popüler olmaya başladı. Ama çok güzel gözüküyor. Hem atmosfer olaraktan hem şey olaraktan ama karakterin stop motion'dan kaynaklı bir böyle yavaş ne bileyim hantal hareketleri varmış gibi duruyor. Oyun tamamen hani aksiyon türünde bir oyun. Çok güzel gözüküyor. Çok fazla bir şey göstermediler oyunla ilgili. Hikayesi de var gibi duruyor. Bakalım bu oyun bizi ne bekliyor? Hani girip oynayacağım oyunlardan bir tanesi. Merakla beklediğim. Metal Gear Solid Snake Eater. Bu oyunu çok eskiler bilir. Hani ben de çok fazla oynamış biri değilim. Çünkü ilk oyunu bunun, yani ilk oyunu değil daha doğrusu. Oyun direkt remake yapılıyor. Ben de bu oyunu çok fazla bilmem. Oyun remake olaraktan çıkıyor çünkü remake yapılıyor. O ilk oyun 2004 yılında çıkan bir oyun. Hani Metal Gear Solid serisini bilirim, severim ama bu seriyi çok, yani Snake Eater'ı çok oynadığımı hatırlamıyorum. Çünkü ben biraz daha oyunları oynamaya başladığım zaman bu Metal Gear Solid Snake Eater biraz bana hantal, kötü grafikli bir oyun gibi gelmişti. Çünkü o dönemlerde Call of Duty'ler falan vardı. Benim hani bu dönemlerde çıktığında. Çok fazla bir de oyun kültürüm o zamanlar olmadığı için çok fazla oynayamadığım oyunlardan bir tanesiydi ama serinin en çok sevilen, Metal Gear Solid serisinin en çok sevilen oyunlardan bir tanesidir Snake Eater ve bunun uzun zamandır remake'inin yapılmasını çok fazla bekleyen vardı. Çünkü oyun hikayesi çok güzel, atmosferi çok güzel fakat grafiği çok kötü ve mekanikleri çok kötü. Hani ilk oyunu belki oynadıysanız bilirsiniz ki zaten videolarını izleseniz bile oradan anlaşılıyor. Çok fazla bir hantallık var karakterin üstünde. Burada da o hantallık olacak mı? O mekaniklerdeki hantallığı korumuşlar mı veya ki inşallah korumamışlardır. Çünkü remake yaptıkları için grafikler çok güzel duruyor. Ortam, atmosfer çok güzel duruyor. İnşallah o karakterdeki hantallığı da yok etmişlerdir. Daha böyle bir atik, daha bir çevik karakterimiz inşallah vardır ki severekten oynayalım ve serinin asıl sevenleri de, oyunun asıl sevenleri de oyunu kötü yad etmesinler. Fable. Fable'da bir aksiyon, açık dünya, rol yapma türünde geçen bir oyun ve grafikleri gerçekten çok güzel duruyor. Aksiyonu güzel duruyor. İçinde mizah da barındırdığını söylediler. Oyunun şöyle bir şey söyleyeyim. Grafiklerinin güzel durması aslında Playground tarafından geliştiriliyor. Yani Forza serisini yapan abilerin geliştirdiği bir oyun. O yüzden grafikleri çok güzel duruyor. Aksiyon tarafı için de farklı bir firmadan, Guardian of Galaxy, Deus Ex'i yapan firmalardan, abilerden destek almışlar.
biraz da. Bu da gerçekten sevindirici çünkü onlar aksiyon tarafında çok güzel işler yapan yapımcı, yapım ekibi. Bu oyunda da çok fazla bir şey göstermediler ama dediğim gibi hani aksiyon türünde kılıç kullandığımız, işte rol yaptığımız, macera türünde hikayesini güzelce oynadığımız, mizahında güldüğümüz türde bir oyun olacağına benziyor. FragPunk oyun 5v5 türünde geçen rekabetçi bir online oyun aslında. Burada göze çarpan şey şu oldu. Kart oyunlarını bilirsiniz, hani kart oyunları derken böyle karşımıza rastgele kartların çıktığı ve karakterlerin özellik kazandığı, karşı tarafın, rakibin, işte düşmanların gene dezavantaj kazandığı türde bir oyun sistemi. Yani kart oyunları böyle elimizde bir kart oluyor, onunla güç kazanıyoruz veya karşı taraf güç kazanıyor tarzında bir oyun. Genelde bu tarz oyunlar tek kişilik oluyordu veya co-op şekilde oluyordu. İlk defa online 5v5 rekabetçi bir shooter oyununda böyle bir sistem getirmişler. Tek merak edilen taraf aslında benim tarafımda da genel olarak oyuncular tarafından da aslında merak edilen konu bu kart sistemi bir mağaza tarafı bir şey olacak ve biz bu kart destesi dizip mi oyuna gireceğiz ya da oyun içerisinde rastgele mi düşecek bu kartlar bize? Rastgele düşecekse bence çok daha iyi olur çünkü kart dizme sistemi olursa büyük ihtimalle paralı olacak. O da parayla millet parasını yatırıp çok güzel kartlar alıp oyunun içine edebilirler. Parası olmayan veya zevkini oynayan insanların da içinden geçebilirler bu türde. Rastgele düşecekse de bu oyuna nasıl bir etkisi olacak? Bunu online bir oyuna nasıl yedirecekler? Gerçekten merak ettiğim bir oyun. Sırf bu sistemi merak ettiğim için. Indiana Jones. Indiana Jones'u zaten filmlerini biliyorsunuzdur. Kesinlikle biliyorsunuzdur. Tamamen kültleşmiş film serisidir Indiana Jones. Bunun da çok uzun zaman önce Bethesda tarafından duyurulmuştu bunun oyununun geldiğine dair ve bize çok güzel bir sinematik fragmanla beraber oyunu gösterdiler. Oyunda çok fazla sinematik sahne olacağını biliyoruz. Hani bunu söylediler ki görebiliyoruz aslında, anlayabiliyoruz. Yani Indiana Jones oyununda zaten sinematik olması biraz anlaşılabilir tarzda bir oyun. Film izler gibi oyunumuzu oynayıp gideceğiz. Hani oyundan aslında çok fazla bir şey beklemiyorum. Hikaye tarafında biraz beklediğim bir şey var. Çünkü oynanışta kırbaçı kullanmak, ne bileyim işte yumruklarımızı kullanmak falan çok fazla gösterdikleri de zaten o kadar da heyecan verici bir oyun mekanikleri değildi. Biraz böyle hantal duruyordu, küt duruyordu oynanış. Ama hikaye tarafını çok güzel yapmışlar. Hani sinematik tarafını daha doğrusu güzel yapmışlar. Karakterin o mimikleri, basit ağız hareketleri falan, duyguları falan çok güzel yansıyor. Ya bu oyun tamamen aslında film izleyici, Indiana Jones filmlerini seviyorsanız aslında oynayabileceğiniz oyunlardan biri diyebilirim. Hani oyun mekaniklerinden çok fazla bir şey beklemiyorum. Life is Strange Double Exposure. Yani yeni bir Life is Strange oyunu duyuruldu. Life is Strange'in birinci oyunu çok sevilmişti. Yine anladığım kadarıyla, fragmandan anladığım kadarıyla yine ana karakterimiz Max gibi duruyor. Life is Strange 2 çok fazla sevilmemişti. Bu oyuna da bakacağız. Sevilecek mi, sevilmeyecek mi? Gösterdikleri mekanikler, gösterdikleri aslında hikaye bildiğimiz Life is Strange havasında geçen mekaniklerde, görüntülerde. Biraz daha karakterler büyümüş. Max'e çok andırıyordu aslında ana karakter. Büyük ihtimalle Max'in büyümüş halini oynayacağız. Life is Strange'i biliyorsanız, oynadıysanız, seviyorsanız bu da radarınıza alacağınız, almanız gereken oyunlardan bir tanesi. Wukong Fallen Feathers. Bu oyunu da aslında daha öncesinden duyurulmuşlardı ve çok fazla linç yemişlerdi. Çünkü oyunun tamamen karakterin oynanış mekaniği, düşmanların oyun mekanikleri, o karakter mekanikleri tamamen From Software oyunlarından aparılmış, çalınmış gibi duruyordu. Çakma gibi duruyordu. O yüzden çok fazla eleştiriye maruz kalmışlardı. Ama bu etkinlikte gösterdikleri görüntüler, oynanışlar biraz daha kendilerine özgü bir şeymiş gibi duruyordu. Bu da aslında baktığınız zaman Souls-like türüne benzer bir oyun. Yani oynanışı güzel duruyor. Bakar mıyım? Yani çıktığı zaman bakacağız. Milletin tepkisine göre büyük ihtimalle oynarım. Çünkü Souls-like türüne çok hakim değilim. Bir de oynayamıyorum. Çünkü ilk boss'a gelmeden böyle 5-6 kere öldükten sonra yeter be bu nasıl bir oyunmuş deyip bırakıyorum ama kendime Enis Kirazoğlu'nun challenge koyduğu gibi Souls-like oyunlarını o da benim gibi oynayamıyordu. Daha sonrasında kendine bir challenge koyup Dark Souls 1, 2, 3'ten başlayarak oynayıp adam bütün Souls-like oyunlarını oynayıp bitirdi ve hayranı oldu. O challenge'ı ben de kendime koymayı düşünüyorum. Tabi biraz daha zamanı var o challenge'ı kendime koymam için. Atomfall. Atomfall'da aslında çok fazla bir şey göstermediler bize ama gösterdikleri kadarıyla da şöyle bir izlenim yarattılar. Fallout evrenine benzer bir evren yaratmaya çalışmışlar. Hani izlerken böyle bir Fallout çakması oyunu gibi hissettirdi bana. Fallout evrenini seviyorsanız ve yeni bir artık bu tarz türde oyun istiyorsanız bakabileceğiniz türde bir oyun. Gears of War E-Day. Gears of serisini aslında seven biriyim. İlk iki oyun PC tarafında yoktu. Hani sadece Xbox tarafında olan bir oyundu. PC, Xbox'ımda olmadığı için hani o oyunları oynayamadım. Onun haricindeki PC'ye gelen Gears of serilerini falan oynadım ve çok güzel oyunlardı aslında. Hikaye tarafında olsun, o aksiyon tarafında, çeşitlilik tarafında sevilen bir oyun. Xbox markasının aslında sevilen, artık markanın maskotu haline gelmiş Halo'yla Gears of serisi var. Hani sadece bu iki seri aslında markanın maskotu diyebileceğimiz seriler. Bu oyunda da yeni bir oyun duyurma şöyle, hani Gears of 5'ten sonra, Gears of War 5'ten sonra 6'nın gelmesini beklerken Xbox E-Day'i duyurdu. Hani Gears of serisini biliyorsanız E-Day denilen bir gün vardı orada ve o günü anlatıyor. Ana karakterlerimizin gençliğini anlatan bir oyun ve ilk oyunun çıktığı dönemden de çok hani bir yaklaşık 15-20 yıl belki de daha fazla yıl öncesinden geçen bir. Bu da o günü anlatıyor. Karakterlerimiz dediğim gibi genç. İzlerken yine bildiğimiz klasik bir Gears of havası vardı ve çok güzeldi. Kesinlikle bakacağım oyunlardan bir tanesi. Ve geldik Xbox Showcase'de gösterilen uzun yıllardır beklenen oyuna, Stalker 2. Bu uzun yıllardır aslında bekleniyordu. Stalker hayranları tarafından çok fazla beklenen bir oyundu. Ve Ukrayna'da patlak veren savaştan dolayı da bu biraz daha ertelenmişti Stalker 2'nin şeyi geliştiriciler tarafından. Çünkü çok zorlukla geliştirmeye başlamışlardı. Hani bu zorluğun altından kalkabildiklerini gösteriyorlar. Nasıl kalktılar? Güzel şeyler yaptılar mı? Hani gösterdikleri şeyler çok güzeldi. Hani Stalker serisini zaten seven biri olaraktan ve bu türü, bu seriyi çok fazla seven, çok fazla bekleyen var. Yakın bir tarihte de geleceğini çıkacağını duyurdular. Bakalım nasıl bir iş yapmışlar, bakacağız. Gelelim son etkinliğe, Ubisoft Forward. Ubisoft Forward etkinliğinde de aslında hani duyuruldukları oyunlar arasında sadece 3 tane oyun çok güzeldi. Hani onlara zaten bakacağız. Beklenen oyunlar zaten onlar. Diğerlerinde hani Prince of Persia'nın en sevilen serilerinden olan, en sevilen oyunlarından olan The Sands of Time'ı duyurdular. Daha doğrusu remake'ini duyurdular. Pek bir şey göstermediler. 2026'da geleceğini Söylediler. Ya bunu daha öncesinden aslında bunun remake'ini duyurmuşlardı fakat iptal etmişlerdi. İptal olduğundan dolayı da bu oyunun çıkmayacağını millet düşünüyordu. Ya bu etkinlikte beraber duyurdular ama hani ne sinematik bir trailer gösterdiler ne de bir gameplay trailer'ı gösterdiler. Ya o yüzden oyunun aslında daha pek gösterilecek bir şey olmadığını anlıyoruz. 2026'ya kadar yetişir mi? Güzel bir iş çıkarabilirler mi? Bunu tam olarak bilemiyorum. Bakacağız, o gün gelsin. Bakalım bu Ubisoft bunun altından nasıl kalkmış göreceğiz. Star Wars Outlaws. Ubisoft'un geliştirdiği bir Star Wars oyunu. Açık dünya bir Star Wars oyunu duyurdular. İlk başta hani oyuna baktığımız zaman atmosferi çok güzel, grafikler çok güzel, karakterler çok güzel duruyor. Uzayda da geçiyor. Ne bileyim Star Wars evreninde böyle çok güzel dolaşmamız falan çok hoş gözüküyor. Fakat böyle gösterdikleri videoyu izlerken dikkatli izlediyseniz, ki ben bunu bir ikinci, üçüncü defa izleyişimde aslında biraz farkına vardım. Çünkü ilk başta o büyüye kapılmıştım. Ya kullandığımız tek türde bir silah var. Blazer. Silah çeşitliliğimiz yok. Sadece öldürdüğümüz karakterlerin silahını alıyoruz. O da bir müddet sonra kaldırıp atıyoruz. Elimizde sürekli kalmıyor silahlar. Işın kılıcı kullanacak mıyız ki büyük ihtimalle kullanmayız. Çünkü bir Jedi değiliz. Ya çok bir silah çeşitliliğimiz yok. Oynanış tarafına baktığımız zaman gizlilik unsurları da var hani oyunda. Ama gizlilik unsurlarına bakıyorsunuz, böyle 20 yıl önce çıkan oyunlara benziyor. Bir karaktere yaklaşıyoruz. Karakteri öldürüyoruz veya işte karakteri işte bayıltıyoruz, boğuyoruz, neyse artık. Ulan o karakterin önünde başka bir karakter de var. O bizi nasıl görmüyor, nasıl sesimizi duymuyor. Hani o kadar kötü bir gizlilik sekansları var ki gösterdiklerinde de. Basit bir oyun gibi duruyor. Çatışmaya bakıyorsun. Çatışma da bana çok fazla bir şey katmadı. Böyle tamamen sipere yat, siperden çık, onu vur, geri sipere yat, çık, onu vur, çık öbürünü vur. Arada kırmızı variller var. Onlara sık, patlat. Ya bu tarzda bir aksiyon gördüm oyunda. O yüzden çok fazla bir şey bekleyemiyorum. Yani hani biraz Far Cry havası aksiyonda ben gördüm. Çünkü son çıkardıkları Avatar oyununa da çok güzel demiştik. Çünkü grafikleri çok güzel duruyordu. Avatar evreninde geçiyor. Açık dünya, karakterler çok güzel, atmosfer çok güzel. Fakat bildiğimiz Far Cry'ın mavilisi gibi bir şeydi yani. Oyunu çok kötüydü, hikaye çok kötüydü, mekanikler çok kötü. Yani berbat bir oyundu. Tabii bana göre belki de siz sevmiş olabilirsiniz. Bu da tamamen bana öyle bir vibe verdi, öyle bir enerji verdi. Aksiyon tarafı olsun, ne bileyim gizlilik sekansları olsun. Belki hikayesi güzeldir, ona bir şey diyemeyeceğim ama ya şimdilik sipere yatıp siperden çıkıp ateş etmek 20-30 yıl öncenin mantığındaki oyunlardı. O yüzden bilemiyorum. Assassin's Creed Shadow belki de en çok beklenen oyunlardan biri olabilir. Yeni bir Assassin's Creed oyunu duyurdular ve Japonya'da geçen bir Assassin's Creed oyunu. İki karakterimiz var. Bir tane Shinobi'miz, yani kadın bir ninjamız, kadın bir suikastçımız var. Bir de samurayımız var. Bize söyledikleri hani şey şuydu. İki karakterle de istediğimiz gibi oynayabilecektik. Hani ister samurayla, ister ninjayla, shinobi ile devam edebiliyoruz ama belli bir yerlerde, belli görevlerde ille de samurayla oynayacaksın, ille de shinobi ile oynayacaksın diyecek mi ona çok emin değilim. Samurayla oynamamızın şöyle bir avantajı vardı. Daha doğrusu samurayla oynamayı gördüğüm zaman şu çok güzeldi. Etraftakiler samuray olduğumuz için, ki samuray Japon kültüründe çok önem taşıyan bir kişiliktir. Tabii çok fazla tepki de çekmişti samurayın karakterinden dolayı. Çünkü böyle bir samuray yok. Yani tarihte de böyle bir samuray yok. O yüzden çok tepki çekmişlerdi. Neyse yani samurayla oynadığımız zaman şunu çok hissettim böyle. Ghost of Tsushima'yı çok andırıyor samurayla oynamak. Yani o yüzden böyle samuray açlığımı zaten yakın zamanda Ghost of Tsushima ile beraber attığım için Assassin's Creed çıktığı zaman samurayla oynar mıyım çok zannetmiyorum. Çünkü çok ağır oynuyor samuray ve tamamen bana Ghost of Tsushima vibe'ı verdi. Yani karşıdakinin bize atak yaptığında parry'lememiz, ona saldırmamız tamamen bana Ghost of Tsushima vibe'ı verdi. Sekiro vibe'ı verdi. O yüzden samuray ile oynamak çok zevkli durmuyor ama Shinobi ile oynamak çok zevkli duruyor. Gerek gizliliğe girmemiz, işte gerek atik bir şekilde koşmamız, savaşmamız, dövüşmemiz, oradan oraya zıplamamız, gizli gitmemiz, suikastla öldürmemiz. Hani o yönden çok güzel duruyordu Shinobi ile oynamak. Hani yeni mekanikler falan eklemişler. Tamamen işte yere yatıp böyle çimlerde falan gidebiliyoruz. Bir de duyurdukları şey vardı. Haritalarda 4 mevsimi yaşayacağımızı duyurdular. Yaz, ilkbahar, kış, sonbahar tarzında. Ama bunu nasıl bize yansıtacaklar onu tam olarak bilmiyorum. 4 mevsim oyunda geçirdiğimiz süreye bağlı olaraktan atıyorum ben rastgele etrafta koşarken geçen zamandan dolayı da mı bir mevsim geçişi olacak veya hikayede ilerledikçe mi bir mevsim geçişi olacak? Onu tam olarak bilemiyorum, söylemediler de. Tabii bu mevsim geçişlerinde oyuna çok büyük etkisi olacak. Atıyorum yazın ilkbaharda falan hem suyun altına saklanabiliyoruz hem de otlar uzadığı için otların içine saklanabiliyoruz. Hani tamamen yere yatma mekaniği getirdiklerini söylemiştim. Orada otların içine saklanabiliyoruz. Ağaçlara saklanabiliyoruz ama kışın sular donduğu için suya saklanamıyorsun. Otlar tabii ki de yok olduğu için otlara saklanamıyorsun. Ağaçlarda belli oluyorsun ve karda yürüdüğün zaman ayak izlerin belli oluyor. Düşmanlar onu takip edebiliyor. Hani bunun nasıl bir oyuna etkisi olacak? Yani kağıt üstünde çok güzel bir duruyor. Mirage'de de aslında Assassin's Creed Mirage için de aynısı söylenmişti. İşte eski zamanlarına dönüyoruz, Assassin's Creed'in çok güzel şeyler yapacağız filan gibi dendi ama o kadar da güzel bir oyun değildi. Ama Shadow Mirage'e göre çok daha güzel duruyor. Bakalım çıktığı zaman nasıl bir oyun bekliyor bizi. Geldik son oyunumuza, Anno 117 Pax Roma. Anno serisini zaten biliyorsunuzdur. Güzel bir şehir yapma türünde, strateji türünde bir oyun. Hem şehir kurduğumuz hem savaştığımız tarzda bir oyun. Bunu da Roma ile beraber birleştirmesi çok güzel olmuş. Çünkü o dönemlerde Roma tarihte de çok hem şehir yapısı olaraktan hem savaş olaraktan çok büyük işler yapmış bir topluluktu. Bunu da Anno serisine getirmişler. Yani bu türü de zaten anlatacak çok bir şey yok. Bu türe zaten hakimseniz çoktan istek listenize aldığınız türde oyunlardan bir tanesidir. Evet, etkinlik videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Bu videoda birbirinden farklı 23 oyuna baktık. Aralarında benim yaklaşık bir 10-15 tane istek listeme aldığım oyunlar var. Tabii kimisi 2024 içerisinde, kimisi 2025 içerisinde, kimi de 2026'da çıkış yapacağını duyurdu. Özellikle Xbox Showcase tarafında çıkan oyunların çok büyük bir çoğunluğu ilk günden Game Pass'e de gelecek. O yönden gerçekten çok güzel ve etkinliğin en güzel tarafı Xbox Showcase tarafındaydı. Duyurdukları oyunlar olsun.
Xbox yani ilk defa elindeki bu gücü, elindeki stüdyoları kullanmış gibi gözüküyor. Bakalım bizi önümüzdeki yıllarda nasıl oyunlar bekliyor? Hep beraber bakıp göreceğiz arkadaşlar. Sürçülisan ettiysem affola ve beni takip edip abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hem Twitch Siridium'dan hem de YouTube Siridium'dan da takip ederseniz çok sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.